Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gunship Battle hileli yaptınız. Diyelim ki hilesi olmadı ve o hile nasıl devreye geçirilir göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ZArchiver'e giriyoruz arkadaşlar. ZArchiver'i Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. ZArchiver'e girdikten sonra böyle bir ekran sizi karşılıyor olacak arkadaşlar. Buradan Download dosyamıza giriyoruz arkadaşlar. Download dosyasına girdikten sonra önceki videolarımda size verdiğim Gunship Battle oyununun dosyası burada arkadaşlar. Buradan üzerine bastıktan sonra arkadaşlar çıkart diyoruz arkadaşlar. Burada çıkarta bastıktan sonra bu Download arkadaşlar, buranın üzerine basıyorsunuz. Ben her şeyi size montajla arkadaşlar belli ettireceğim. Arkadaşlar şimdi Android dosyamız burada arkadaşlar. Android dosyasına bastıktan sonra OBB dosyası arkadaşlar. OBB dosyasından bastıktan sonra burada alt köşede küçük yeşil bir tane buton var arkadaşlar. Bu butona basıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden yaptığım için tekrar yapmayacağım arkadaşlar. Ama siz bunları kesinlikle yapın. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra Gunship Battle'ı ZArchiver'den indiriyorsunuz arkadaşlar. Download dosyasında buradan ZArchiver'den yükle diyorsunuz. Oradan yüklüyorsunuz. Oradan yükledikten sonra arkadaşlar Gunship Battle'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gunship Battle'a girdikten sonra sizden Google Play hesabı isteyecek. Gördüğünüz gibi ben de Google Play oyun hesabı isteyecek arkadaşlar. Ve küçük bir güncelleme isteyecek arkadaşlar. O güncellemeyi yaptıktan sonra bir tane daha da güncelleme isteyecek. O güncellemeyi yaptıktan sonra oyuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bir tane hesabım var üzerinde ve ben şimdi o hesaba giriş yapacağım arkadaşlar. Ben o hesaba önceden giriş yaptım ve gerçekten arkadaşlar hileli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü uçak var arkadaşlar. Tüm uçaklar var burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ne ya? Çıksana arkadaşım. Heh, arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar gerçekten hileli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2000 altınlık uçak da burada. Gördüğünüz gibi lazerlisi de burada. Ve şimdi arkadaşlar hileyi devreye geçirmek için bu altın var ya, bu altınların olduğu yere artı var. Oraya basın. Arkadaşlar burada Dollar Shop, Diamond Shop, Parts Shop, Consumables var ya arkadaşlar. Buradaki Consumables'e basın arkadaşlar. Buna ve buna hızlıca basın arkadaşlar. Bu ikisine bastıktan sonra zaten şey oluyor arkadaşlar. Direkt siz kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Direkt altınlarınız artıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizin için şöyle bir şey var arkadaşlar. 3 günlük bir hile süresi var arkadaşlar. 3 günlük bir hile süresi. O 3 gün içerisinde istediğiniz kadar dolar ve altın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ve ben bayağı bir almıştım. 100 bine yakın almıştım ben. Hatta 100 binden çok almıştım. Ve ben tüm güzel uçakları aldım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun böyle. Şimdi gerçekten 31 bölüm var arkadaşlar. 31 bölüm var gerçekten. Burada arkadaşlar 31 bölüm. Arkadaşlar bakın, yalan yok, gerçekten hileli oluyor arkadaşlar. Benimki 3 gün içerisinde hilesize döndü arkadaşlar. Ve gerçekten uçak bırakmadım. Paralar tek kalmış. Bunlar zaten kötü uçaklar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Bunu almadım. Bunu almak istemedim. Beğenmiyorum. Paralı arkadaşlar. Paralı. Bunu almadım. Arkadaşlar neyse, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bu gerçek montaj falan değil yani şu anda. Hatta isterseniz size küçük bir levelden başlayayım arkadaşlar. İkinci levelden başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci levelden başladık. Şu anda gerçekten uçak elimizde arkadaşlar. Mesela şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yani bakın arkadaşlar. Benimki biraz kastığı için şey oluyor arkadaşlar. Benimki biraz kastığı için şey oluyor. Size görüntü kötü gelebiliyor olabilir. Özür dilerim arkadaşlar. Görüntü kötü geldiği için. Görüntü kötü geliyorsa gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ara sıra reklam falan geliyor ama bunlar sürekli reklam değil arkadaşlar. Bunlar sadece fotoğraf arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, reklam gelmeden çıkalım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben gerçekten bu video için gerçekten çok özen gösterdim ve en iyi anlatımlarımdan birisini yaptım arkadaşlar bu video için. Gerçekten yani bu videoya çok özen gösterdim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok özen gösterdim bu videoya.